Ey bizi yoktan var eden ve iman nimetiyle şereflendiren, İslam ile tanıştıran, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olma onurunu bağışlayan Rabbimiz, manevi mevsim 3 aylara bizi ulaştırdığın için sana hamdolsun. Mübarek 3 ayların başladığını haber veren kutlu zaman dilimi Regaip Kandili tüm İslam alemine mübarek olsun. Allah'ım, hakkımızda Recep ve Şaban'ı mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına ulaştır. Ey karşılıksız bolca veren, sonu gelmeyen bağışların sahibi olan Rabbim, Recep-i Şerif'in ilk cuma gecesi olan Regaip Kandili'nde yüce dergahına geldik. Dergah-ı izzetine ellerimizi açtık. Efendimiz hürmetine, sevgili ayın Recep-i Şerif hürmetine, ilahi feyzine, ilahi affına, ilahi rızana nail eyle. Salih ve sevdiğin kulların arasına kaydeyle. Dünya ve ahiret sıkıntılarından halas eyle. Günahlarımızı af ve mağfiret eyle. Tövbelerimizi kabul eyle Allah'ım. Mazlumların sığınağı ve yardımcısı olan adil Rabbim, başkalarına haksızlık etmekten bizi alıkoy. Adaleti hayatımızın her alanına hakim kılmamız için bize yardım et. Zalim olmaktan ve zulme uğramaktan, haksızlıklara duyarsız kalmaktan, çıkarlarımız için sessiz durmaktan, göz yummaktan veya taraftar olmaktan sana sığınıyoruz. Ey bağışlaması sınırsız Allah'ım, hatalarımızı, yanlışlarımızı ve kusurlarımızı görmemiz için basiret, tevazu, cesaret ve samimiyet nasip et. Yanlışlarımızdan dönmemiz, tövbe edip kendimizi düzeltmemiz için fırsat ver. Tövbelerimizi kabul edip bizi ıslah et. Ahlakımızı güzelleştir. Razı olacağın bir hayat yaşat Allah'ım. Manevi iklimiyle ruhumuzu kuşatan, gönüllerimizi ferahlatan Regaip Kandili'nde bu mübarek gecenin bereketinden, feyzinden istifade eden ve ihlaslı bir şekilde ibadetler yapan kullarından eyle. Dualarımızı peygamberlerin duası arasına katarak kabul eyle. Allah'ım, hakkımızda Recep ve Şaban'ı mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına ulaştır. Amin.